Biz neden matematik öğrenemiyoruz?
Yani ben suçu biraz kendimizde buluyorum. Yanlış metotlarla, yanlış yöntemlerle çocukların karşısına çıkıyoruz. Yani biz öğrenci yetiştirmekten ziyade müfredatı yetiştirmeye çalışıyoruz. İkinci ya da üçüncü sınıftan itibaren şöyle sorular var. Özellikle okul öncesi dönemde. Evet, herkes matematik yapabilir.
Herkese merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bugün konuğumuz namı diğer matematik profesörü Ömer Ara. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk hocam, teşekkür ederim.
Bugün her kesimden öğrenciyi, veliyi ilgilendiren bir konuyu işleyeceğiz. Biz neden matematik öğrenemiyoruz? Çünkü son yapılan PISA sonuçlarında Türkiye 37 ülke arasından 32. oldu. Bu ciddi anlamda bizim için çok düşük bir sonuç ve buradan çıkardığımız sonuçta biz matematik yapamıyoruz. İşte bunu konuşacağız Ömer Hoca'yla. Hocam biz gerçekten neden matematik yapamıyoruz? Yani bizim bu toplum olarak matematikte alıp veremediğimiz ne?
Birçok sebebi var. Tek bir nedeni yok. Tabii ki aslında PISA sonuçları böyle kötü gibi gözükse de aslında çok kötü bir sonuç değil. Önceki 3 yılda bir yapılıyor bu arada bu sınav. Uluslararası bir sınav. Önceki yıllara nazaran bizde bir yükselme var. Fen okuryazarlığı anlamında da matematik okuryazarlığı anlamında. Bu anlamda biraz pozitif yönde yukarı doğru gidiyoruz. Tabii ki sonuçlar yine istenildiği gibi değil, beklenildiği gibi değil. Bunlar için elimizden gelen çalışmaları yapmamız lazım. Ama neden diye o sorunun cevabına bakacak olursak dediğim gibi ön yargılardan tutalım. Bizim özellikle ilkokuldan itibaren matematik öğretimi noktasında. Yani ben suçu biraz kendimizde buluyorum. Kendimizde derken ben bir öğretmenim.
Öğretmenlerde, eğitim camiasında mı? <laughs>
Evet, ben bir öğretmenim aynı zamanda. Kendimizde buluyorum. Biz yanlış metotlarla, yanlış yöntemlerle çocukların karşısına çıkıyoruz. Bunu bir değiştirmemiz lazım. Kendimizi güncellememiz lazım. Kendimi güncellemem lazım bu anlamda. Ve ne yazık ki bir yere yetişmeye çalışıyoruz. Yani biz öğrenci yetiştirmekten ziyade müfredatı yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet, yapılan en büyük hatalardan biri de bu. Yani o bir yere yetişme telaşesi, hızı bizi ne yazık ki hepimizi, veliyiz de aynı zamanda. Velileri de bir anda o işte sınav var, işte yok deneme var, yok yazılı var, işte yok 8. sınıfta öğrencinin işte liselere geçiş sınavı var, yok 12. sınıfta. Şimdi böyle olunca, sistem böyle olunca biz apar topar hızlıca matematiği hissetmekten ziyade, matematiği anlamaktan ziyade, onunla bir bağ kurmaktan ziyade bir o sınav telaşesine giriyoruz. Şimdi böyle olunca biraz öğretmenler de işte bir an önce işte nereden kısa yöntemlerle, tekniklerle, taktiklerle öğretmeye çalışıyorlar. Yani o hissi, o işte matematikle olan bağı kurabilmek zaman gerektiriyor. Yani hepimizin işte eminim yeğenlerimizle, çocuklarımızla veya karşılaşmışızdır. İlkokul 2. ya da 3. sınıftan itibaren şöyle sorular var. Yok eksilen, çıkan, fark. Şimdi o ilkokul seviyesindeki bir öğrencinin bu kavramları kafasında oturtup dikkat eder misin? Şimdi düşünelim, eksilen, çıkan, fark. Ya hepsi aynı gibi.
Evet.
Ya bunlar nerede olacak? Yok eksilen şöyle olacak. Şimdi bunları anlayabilmek zor.
Hı hı.
Gerçekten kolay değil. Bunları öğrenciler hızlı bir şekilde anlamlandıramadığı için ezberlemeye kalkıştırıyoruz. Veli olarak da, öğretmenler olarak, eğitimciler olarak da burada hata yapıyoruz. Bir noktadan sonra acaba eksilen neydi? Bir sene sonra çocuk unutuyor. Yani süreç biraz daha yavaş, emin adımlarla ilerlemesi gerekiyor. Tek bir suçlu yok, tek bir suçlu yok. Ama bizler de bu çerçevede düşünerek özellikle okul öncesi dönemde, yani ben belki veliler izleyecekler. Ya evet benim çocuğum şu anda işte ilkokula yeni başlayacak veya ilkokulda ne yapmamız lazım? Okul öncesi dönemde oyunlarla, ya ben oyunlaştırmaya çok önem veriyorum. İşte akıl zeka oyunlarından tutun, satrançtan tutun, satranç ve benzeri akıl zeka oyunları. Bunlarla o sayı kavramını, matematiksel kavramları, belki işte çok temelinden işte hani geometri dediğimiz şekiller kavramına bile okul öncesi dönemde bunlarla yavaş yavaş girilerek işte o ritmik saymalardan tutun. Mesela herkes, her çocuk işte dikkat edin mesela ilkokula kadar, hatta ilkokulda bile hemen hemen bütün öğrencilerin matematiği neredeyse çok iyidir.
Evet.
Ve severler. Değil mi Elif Hocam?
Evet.
Matematiğe karşı bir ön yargıları yoktur. Ne olursa 5. sınıfa geçer geçmez. Hatta kırılma noktaları 3. sınıfta bir kırılma noktasıdır. 3. sınıfın matematiği de zordur. Ama 5. sınıfa geçer geçmez yani ortaokul oldu artık. Bir kereden bir sürü dersle karşılaşıyorlar. Yazılılar geliyor. Bir anda hop yazılı sınavlarından 30-40 almalar. Hani ilkokulda bu çocuğun matematiği çok iyiydi. Şimdi ne oldu? Yani birçok nedeni olabilir dediğim gibi. Tek bir nedeni olmaz. O ilkokul seviyesinde bizim o ön yargılardan uzak bir şekilde temel anlamda yavaş yavaş o öğrenciyle ilgilenildikçe ben matematik adına da iyi noktalara, bu bir kereden olabilecek bir şey değil. Bir tohum gibi. Bir tohumu hemen ektiğimiz zaman meyve verir mi?
Hı hı.
Vermez.
Vermez.
Onun bakımını yapmamız lazım. Gübresini vermemiz lazım, suyunu eksik etmememiz lazım. Güneşli bir yer gerekiyorsa güneşli bir yerde. Bir de şu çok önemli. Belki güneş almayan bir yerde büyütmemiz lazım bunu. Biz hep güneş verirsek ne olur?
Meyve hiç vermez. Niye meyve vermiyor? Yani o yüzden öğrencileri doğru okumamız lazım. Ve biz eğitimciler olarak da ben en çok suçu kendimde buluyorum. Yani kendimizde buluyorum. Biz kendimizi her anlamda geliştireceğiz ki şu andaki o yeni nesle güzel karşılarında akademik olarak güçlü bir duruş sergileyebilelim.
O zaman anladığım kadarıyla birazcık matematik eğitimini biz ilkokula bıraktığımızda aslında geç kalmış oluyoruz. Onu birazcık zihinsel faaliyetleri başladığı andan itibaren, bebeklik kavramından itibaren yani sayılarla, geometrik şekillerle tanıştırmak ve yavaş yavaş o mantık çerçevesinde o mantığı oturtmasını sağlamamız gerekiyor.
Yani zaten siz de bahsettiniz ya, hayatımız matematik. Her yerde matematik var. Çocuklar ritmik saymaya başlıyorlar. 1, 2, 3, 4, 5. Geri geri de saymaya çalıştıralım mesela. Şimdi matematik yani demek sadece 2 kere 3, 6 işte çarpım tablosunu öğren, ezberle demek değil. Bunlar değil. Matematiksel sohbetler edebilmeyi öğrenmek lazım. Okul öncesi bir öğrenciden bahsedelim veya ilkokul 1. 2. sınıf öğrencisinden. İşte örnek verelim, bir otobüs geçti. Dolu bir otobüs. Acaba işte Ahmet, Merve bu otobüsün içerisinde sence kaç kişi vardır?
Bunlar matematiksel sohbet.
Evet, şimdi düşünebilecek, çocuk düşünecek. Abi bakacak otobüse bayağı dolu işte. Otobüsün işte uzunluğu şu kadar. Her yaklaşık 30 kişi oturuyorsa işte 20 kişi de ayaktaysa tahmini 50-60 kişi vardır. Ve küçük yaştan itibaren bu tarz sohbetlerle biz onun o duygularını,
Sorgulama yeteneğini belki de.
evet, sorgulama becerilerini, çünkü biliyorsunuz 21. yüzyılda birçok becerinin ön plana çıkması lazım. Bu becerilerden en önemlisi de işte o kompleks düşünebilme, sorgulayabilme becerileri. Bunları o küçük yaştan itibaren biz öğrencilerimize kazandırabilirsek yavaş yavaş daha iyi yerlere doğru gideceğimizi düşünüyorum.
Peki biz mesela dediniz ya ilkokul 1. sınıfta hepsinin matematiği çok iyi. 2. sınıfta yine bir nebze iyi, işte çıkarmalar devreye giriyor. Benim de kızım şu anda 2. sınıfta olduğu için o konulara çok <laughs> yakınım. 3. ve 4. sınıftan itibaren o yavaş yavaş artık matematiğin zorlu yüzüyle, daha doğrusu onların zorlanabileceğini düşündüğümüz yönüyle.
Evet.
Çünkü baktığınızda belki de onlar zorlanmayacaklar. Biz zorlanır gözüyle bakıyoruz. O noktada hani yardıma ihtiyacı olduğunu nasıl anlayabiliriz çocuğun matematikte?
Şöyle, zaten ilkokulda pek yazılı olayına girmiyorlar. Hani bir ölçme değerlendirme olayına girmiyorlar ama bu anlamda ufaktan ufaktan sorular çözerken, soru çözerken orada çok basitinden hatalar yapabiliyorlar veya zorlanabiliyorlar. Bir kere öğretmenle iletişim içerisinde olması lazım velinin. Bu anlamda eğer zorluk çekiyorsa ilkokuldan itibaren kendi elinden geldiği kadar evde veli, yani dediğimiz velimizle birlikte öğrencinin bireysel anlamda birlikte çalışması çok önemli. Dağın zirvesine baktığımız zaman Elif Hocam, dağın zirvesine baktığımız zaman orada kartalı da görürüz, aslanı da görürüz, yılanı da görürüz. Yılan sürünerek gitmiştir dağın zirvesine. Aslan yürüyerek gitmiştir. Kartal uçarak gitmiştir. Şimdi dağın zirvesine siz kartala niye uçarak gittiniz diye soruyu sorabilir misiniz? Sen de mi? Çünkü fıtratı onu gerektiriyor.
Soralım.
Uçması lazım. Peki yılana sen neden sürünerek gittin diye de soramazsın. Ama çok önemli bir şey, şunu fark etmiyoruz. Biz dağın zirvesine baktığımız zaman balığı göremeyiz. Balığa sen neden dağın zirvesinde değilsin diye bu soruyu sormak çok saçmadır, değil mi? Çok anlamsızdır.
Evet.
Bazı öğrencilere sen neden matematik yapamıyorsun sorusuyla eşdeğerdir aslında bu.
Ancak şu var, tabii ki balık zirveye çıkamaz ancak yaşadığı lokasyonda, denizinde, kendi çevresinde iyi koşullarda yaşayabilir ya da anlayabilir, anlamlandırabilir belki. O noktada ya bu balık da zaten zirveye çıkamayacak, burada bırakalım dememeliyiz bence. Bakıyoruz bazen çocuk matematik yapamıyor ancak farklı bir öğretmenle desteklendiğinde ya da farklı bir öğretmenin anlatım stili daha çok hoşuna gidiyor ve o matematiği sevebiliyor, yapabiliyor. Bu noktada yani herkes matematik yapabilir mi?
Evet, herkes matematik yapabilir bu anlamda. Özellikle bu videomuzu izliyorsa herkes bu videomuzu izledikten sonra matematiği çok daha rahat bir şekilde yapabilir. Temel anlamda o dedik ya, temel anlamdaki matematikle ilgili sıkıntı yaşayan öğrenci. Belki öğretmenden dolayı, öğretmenin öğretim tekniğinden dolayı sıkıntı yaşıyordur. Öğretmen değişikliğine gidilebilir. Belki birebir destekle daha geçmiş yıllardaki eksikleri vardır. O geçmiş yıllardaki eksiklerinden dolayı üzerine dağ gibi olmuştur o eksikler ve daha korkulu bir hale gelmiştir. Ve matematik korkulu rüyası olmuştur. Bu anlamda geçmiş yıllardaki eksiklerini de giderdikten sonra nefes alması sağlanır. Öğrencinin aa önüm açıldı. Düşünsene, önünüzde kocaman bir kaya var, yol gitmek istiyorsunuz. Gidemezsiniz tabii ki. O kaya çekildikten sonra, o eksikler giderildikten sonra daha rahat bir şekilde öğrencinin yürümesi, belki birebir destekle, belki öğretmen değişikliğiyle, belki özgüven eksikliği vardır öğrencimizde. O öğrenciyi iyi tanımak diyorum ya, o işte balığı, aslanı, yılanı, kartalı iyi tanımak lazım. İyi okumak lazım öğrenciyi. İyi tanıyıp iyi okuduktan sonra, çünkü her çocuk kendi hızında ilerler. Onun hızına uygun bir öğretmenle, onunla yürüyebilecek, ona moral olabilecek, ona işte gaz olabilecek, onun O ön yargılarını, kırılmış olan ön yargılarını tekrardan yeşertebilecek öğrencilerle, eğitmenlerle çok farklı dünyalara matematiksel açıdan, akademik açıdan yol alabilir ve bir bakarız ki o matematik yapamıyor dediğimiz çocuk ama meğerse gerçekten sadece eksiklerinden dolayı, ön yargılarından dolayı, korkularından dolayı matematik yapamıyormuş.
O bizim dört işlemde hayatımızı kurtaramayabiliyor.
Evet.
Bir tarafta LGS var, onu geçiyorsunuz. Sonrasında yükseköğretim giriş sınavı var, YGS var.
Üniversite sınavı.
Eskiden ÖSS'ydi. Sürekli bir sınav döngüsünün içerisindeyiz. Bu sınav döngüsünün içerisinde de öğrencilerde o matematik aşkını <laughs> diri tutmak çok kolay olmasa gerek.
Şu liseyi kazanmak istiyorum. O liseyi kazanabilmen için matematikten kaç yapman lazım? Liselere giriş sınavından bahsediyoruz. Hocam yani neredeyse 20'de 20 yapmam lazım. Ama matematiği hiç sevmiyorum. İşte evet ama çalışmam lazım. Şimdi bu tarz öğrenci sayısı çok fazla maalesef. Ve gerçekten uğraşıyor. Belki de matematikte 20'de 20 yapıyor ama matematiği hala sevmiyor. Bunun birçok sebebi var. Dediğim gibi belki yanlış öğretmenler, yanlış teknikler. Belki de gerçekten matematiği sevmiyor. Ne öneririm peki? Kendilerince en eğlenebildikleri. Mesela evde çalışıyorum. Hocam ben evde çalışıyorum. Veya işte benim kızım evde çalışıyor, oğlum evde çalışıyor. Ne yapsınlar? Kendilerince eğlenebildikleri bir YouTube kanalı. Bir hocayı baksınlar. Aa evet sevmiyorum ama ya Mehmet Hoca da iyi anlatıyor, eğlenceli anlatıyor. Oradan öğrenebiliyorum. O şekilde en azından zararın neresinden dönülse kârdır. Yanlış tekniklerle çalıştığı için matematik yapamıyor. Aslında matematik yapabilecek, sevebilecek ama o yanlış tekniklerle uğraşıyor. Ve biz bilmediğimiz şeyin yabancısıyızdır aslında. Bilmediğimiz, anlamadığımız bir dilin, bir kişinin anlamadığım için ben ama anlasak, bir gitsek yakınlık kursak, bir sohbet etsek, bir hasbihal etsek, bir onunla oturup yemek yesek, ne bu ya matematik insan mı? Ya belki de öyledir. Ondan sonra bunlarla biraz sohbet etsek, bir bakacağız ki matematik de gerçekten sevecen biriymiş ya. Bir şeyler anlayabiliyor muymuşum ya? Evet.
Tanımaya çalışmak.
Tanımaya çalışmak herkes için böyledir aslında. O ön yargıları kırabilirsek birçok noktada çok iyi yerlere gideceğimizi düşünüyorum. Çünkü ben sürekli gençlerle çalışıyorum hakikaten. Ve gençlerimiz çok iyi. Çok çok iyi.
Gelecek nesil çok iyi yani.
Çok iyi. Çok iyi. Yaz aylarında farklı eğitimlere de gidiyorum ve farklı ülkelerden gelen öğrencilerle de karşı şey yapıyorum. Onlarla da kıyaslama imkanım oluyor. Gerçekten bizim gençlerimiz çok kıymetli ve zehir gibiler. Eğer onlara takoz olmazsak, onların önüne açarsak her anlamda çok ciddi yerlerde olacaklar.
Bizler de, sizler de bu anlamda elimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. O yüzden buradayız.
Öğrenciler ne yapıyorlar? Pes etmiyorlar ve matematikle ilgili ön yargılarını öncelikle aşmaya çalışıyorlar ve sonrasında da kendilerini nasıl geliştireceklerine odaklanıyorlar. İletişim çağındayız ve bilgi artık bize telefonumuzdan çok daha yakın bence. Aramak isteyen buluyor bir şekilde. Şimdilik hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.